Hepimizi derinden üzen bir olay yaşandı. Dün akşam saatlerinde Samsun Havza ilçesinde ön, sizin de bahsettiğiniz gibi ön iki bacağı kesilmiş halde bulundu ve e, yöre halkı tarafından hayvanseverlere bilgi verildi ve hayvanseverler de şu anda bulunduğumuz kliniğe acil olarak e, yaralı köpeği, Pamuğu getirdiler. Peki e, bu tedavi tedavi nasıl şekillendi, hangi tedavi uygulandı ve son olarak sağlık durumu nedir? Onunla ilgili detayları da canlı yayın konuğumuz, ameliyatı gerçekleştiren e, hocamız, veteriner hocamız e, Mustafa e, Kanat e, hocamızdan alacağız. Efendim, yayınımıza hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk. Hoş bulduk. Sizler de hoş geldiniz.
Evet, dediğimiz gibi çok üzücü bir olay. Herkesi derinden üzdü. E, Pamuk'la ilgili e, son durum nedir hocam? Şu anda e...
Küçük bir öncesinden de bilgi vereyim. Pamuk ilk geldiğinde kliniğimize e, alınan, yapılan tahlillerde, e, kan tahlillerinde bayağı değerleri düşük çıktı. Bu tabii bizim açımızdan şaşırtıcı bir durum mu? Değil. Şaşırtıcı olan Pamuk'un bu kadar süre hiçbir e, profesyonel destek olmadan hayatta kalması. Çünkü her iki uzvu da bir profesyonel kesim olmadan, yani cerrahi yaklaşımı olmadan uzaklaştırılmış e, ve ciddi kan kaybetmiş. Bu da onun hayatı tehlike oluşturacak seviyeye getirmiş. Son durumla beraber yaptığımız tedavilerden cevap alıyoruz. Ee, güzel bir şey bizim için. Ne oldu karşılığı olarak? Bugün sabah itibariyle küçük küçük de olsa iştahımız geldi ve yemek yemeye başladık. Bunlar bizim için sevindirici haberler. Ee, Pazar günü tekrar bir tahlil yapılacak. Bu tahlil sonuçlarına göre e, bir ameliyat programı oluşturacağız. Herkes tabii çok ilgi gösteriyor şu an Pamuk'a. Ee, hani gelecekle ilgili de küçük bir bilgi vermek isterim. Tabii ki durumu toparlarsa, bu kan tablosunda olumlu bir sonuç gelişirse herkesin aklında bir protez, ortez gibi uygulama olabilir mi? Maalesef böyle bir şey çok mümkün görülmüyor. Çünkü çok küçük kemik parçası kalmış ön kol dediğimiz bölümden ve bu bölümler de enfekte olmuş durumda. İşin açıkçası şu an onun için hayati tehlike oluşturabilecek durumda. Fakat daha öncelikli hayati problemleri olduğu için onlara yönelik bir tedavimiz olacak ve daha sonra geri kalan kesime bir müdahalemiz olacak.
Hocam burada hemen bir parantez açmak istiyorum. Özellikle aslında çok merak edilen konulardan bir tanesi de e, hep e, tartışıldı. Acaba bir trafik kazası mı geçirdi veya başkaları tarafından kesildi mi? Siz aslında buna tam e, buraya geldiği zaman tanık oldunuz. Gerçekten de bir e, kesim işlemi oldu mu? Yani trafik kazası mıydı? Bunu netleştirebilir miyiz?
İşin açıkçası daha önceden çok trafik kazası gördüm. Ee, hani e, uzmanlığım gereği cerrahi alanında birçok vakayla karşılaştım. Yani buradaki e, durumun çok böyle bir araba kazası olduğunu düşünmüyorum. Nedenine gelecek olursak genelde travmatik de olsa, yani bir araba kamyon bile çarpsa o hayvanın uzvundan belli parçalar kalır.
E, bu uzvuyla ilgili herhangi bir parça kalmaması işin açıkçası bir şeyle kesildiğinin göstergesi. Yani niye böyle söylüyorum? Biz bunu ameliyat ederken terleriz. Yani o kemiği oradan uzaklaştırmak için çok ciddi bir efor sarf etmek lazım. Yani e, bunun e, profesyonel manada değil ama bir e, canilik güdüsüyle yapıldığını düşünüyorum. Tam bir adı yok ama hani burada birazcık insani bir yorum olacak e, bu katkılarım ama e, çünkü Pamuk'un durumuna çok üzgün durumdayız. Klinik ekibi olarak ben de dahil olmak üzere e, anlatırken, hastayı görürken her yaklaştığımızda tüylerimiz diken diken oluyor. Bu vaka ilk mi diye soruyorsanız bu tarz şeyler e, çok fazla olmuyor. E, ama e, hayvanlara zarar verecek, yani kolunu uzaklaştırması vesaire olmuyor ama arabanın arkasında sürme mi dersiniz, işte ateşli silah yaralanması mı dersiniz? Yani bunların çeşitli boyutlarıyla beraber çok vakamız oluyor maalesef.
Peki hocam bundan sonra nasıl bir tedavi şekli uygulayacaksınız veya bir protez bacak takılacak mı? O süreçle ilgili neler söylemek istersiniz?
Ya e, az önce de söylediğim gibi bir protez olma ihtimali şu an planımızda yok ama e, Pamuk için en iyi ne olacaksa onun kararını ilerleyen dönemde verebiliriz. Nedenine gelecek olursak kalan kemik parçaları bize umut vaat ederse e, amputasyon değil bir protez ortez uygulaması tercih edilebilir. Ama e, Pamuk için e, olumlu bir şey geliştirmeyecekse bunu ilerleyen süreçte bir tekerlekli arabayla tamamlanabilir. Pamuk bu şekilde de hayatını sürdürebilir. Çünkü bayağı güçlü bir arkadaş. Bu saate kadar hiçbir destek almadan hayatta kalmış. Bundan sonra umarım hayatta kalmayı başarır. Ee, Biz her zaman destekçisiyiz.
Çok teşekkür ediyorum efendim verdiğiniz bilgiler için.
Görüşmek üzere.